Merhaba, ben Aydın Eren. Şu anda Türkiye'nin en büyük top cambazıyım ve aynı zamanda da dünya rekoru elimde bulunmaktadır. Web sitemden de hemen görebilirsiniz. Çok sporla uğraşan bir adamım. Evet, buradan görüyorsunuz web sitemi. Aydın Eren, Ultra Mega Champion. Şu anda ben de çok spor ve doğayla uğraşıyorum. Hayalimdeki ev bana, bana sorduğunuz gibi mutlaka yani biz ağaçlar, bitkiler, güzellik ve genellikle de futbol, spor üzerine mutlaka deniz olacak, çiçekler ve aynı zamanda da köpeğin mutlaka olmasını istiyorum. Ve insanoğlunun tabii ki en büyük hazinesi sağlığıdır. İnsan ne kadar uzun yaşarsa o kadar da hayatın tadına varır tabii ki de. Evimin her tarafında yani illa bir bitkiler, güzel çiçekler. Çünkü insanın ruhu da böyle aynı bir bitki gibidir. Böyle nasıl böyle insan sular öyle açar. Aynı dediğim gibi yani illa da en azından üç dört tane de köpek olmasını isterim. Çünkü insanoğlunun en büyük yani yani dostu köpektir. Çünkü köpek hiçbir zaman yanlış yapmaz. Sadık. Yani insanlara bunu her zaman da söylüyorum ve insanlar da çok çok geç anlıyor. İnsanlar insana değişir tabii kapasitesi. Kimisi bir günde anlar, kimisi hiç anlamaz, kimisi beş günde anlar. Ben onun için web sitemi de kurdum. Size tekrar web sitemi de göstermek istiyorum. Burada buralara kadar da nasıl geldim bütün gençlerle de paylaşıyorum. Tabii hayatta en güzel şey paylaşmaktır. Bir insan paylaşmasını bildikten sonra inanın ki her şeyi elde edebilir. Evet, bundan aynı zamanda da önerilerim. Gençlerin önünü açmak en güzel şeydir. Bakın her zaman insanlar bayanlara değer veriliyor. Ben, bence çok saçma bir şeydir bu. Erkeklerin bayanlara karşı saygıları arttığı zaman ve bayanların da erkeklere değer verdiği zaman her zaman eşit sağlanır. Bayanlar zaten güçlü, heykel gibi iradeliler. E şimdi yani değer vermeye gerek var mı? Yok. Peki erkekler her zaman hataları işliyorlar. Peki kasıtlı olarak yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. Yani zayıf olanı güçlendirip de güçlü olan da aşağı indiği zaman eşitlik sağlanır. Eşitlik sağlandığı zaman da her zaman paylaşılır. Ve paylaşmasını bildikten sonra insan en mutlu olur. İnanın ki buna hayatta en güzel şey yaşamak, yaşatmak ve paylaşmaktır. Ve bu yüzden de şimdi şu anda yakında da televizyonlarda programlara çıktığım zaman her zaman gençleri destekleyeceğim ve ilk etapta da genç erkekleri.
Bravo! Bravo! Bu halk seni seviyor.
Evet, başka bir sorularınız var mıydı?